Kanka ne olur sen aç ya. Ödevle ilgili bir şey soracağım. Kanka.
Oo kayınço.
Ne kayınçosu lan?
<laughs> Şaka yaptım Can abi ya.
Satılmış şakana başlatma. Abin nerede?
Abim Bodrum'da.
Tatile mi gitti?
Evin Bodrum'unda temizlik yapıyorlar annemle.
Ha. Ya bu telefonu bir kere abin açsa dişimi kıracağım var ya.
Ay keşke.
Ne?
<laughs> Can abi sana bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin, tamam sor.
Kayu ile Niloya'nın çocuğu olsa çocuk kel mi doğar?
Ne alaka ya?
Peki Sihirli Annem'deki Taci köpekse Dudu Peri ile nasıl çocukları oldu?
E, insanken çocuklara olmuştur satılmış.
Hmm, bizi leylekler getiriyor değil mi?
Hmm, evet ama seni gergedanlar getirmiştir.
<laughs> Çok komik. Sıdıka ile evlenince görürsün kayınço.
Ne?
Hiçbir şey demedim. Şimdi ben bir tuvalete gideceğim. O sırada sen Hayri ile dur, olur mu?
Haydi ile mi? Ne hayrisi be?
Dur bak göreceksin. Heh, bak bekle ben geliyorum.
Böyle bakışacağız mı? Ne haber?
İyidir. Satılmışla Sıdıka'yı evlendir.
Satılmış.
Efendim. Ay pardon ben Hayri'yim.
Hmm, sen Hayri'sin ha Hayri.
Satılmış burada değil. Ben Hayri'nin ruhuyum.
Niye Hayri öldü mü ki? Satılmış gel buraya çabuk.
Nasıl anladın ya ben olduğumu?
Acaba nasıl anladım? Satılmış şimdi sana bir mani okuyacağım, tamam mı?
Tamam oku.
Satılmış der mani oku. Satılmış bir daha Sıdıka'nın adını anarsa yiyecek boku.
Tövbe estağfurullah ya. Kapa. Ata ağızlı herif.